Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así.
Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi ben iyiyim. Erkenden kalktım, şöyle bir tur attım, kahvemi içtim. Şimdi sizlere otelin görmediğiniz yerlerini çekeceğim. Sonra da bizimkileri kahvaltıya uyandırmaya gelirim. Onlar biraz uyuyorlar, çok yoruluyorlar. Duru'yu görüyorsunuz zaten, gün içinde bayağı bir yoruluyor. Ee, hiç ellemedim onları. Dediğim gibi kahvemi içtim, azıcık dolandım. Dedim ki sizler için oteli şöyle genel bir çekeyim. Gezmekle bitmeyecek ama yine gösterebildiğim kadar her yerini göstermeye çalışacağım. Evet, şimdi otelin önüne geldim. Size biraz etrafı gezdireceğim. Bu karşıya bakan kısımda bizim iki sene önce kaldığımız Gold City Otel yer alıyor. Gold Island'ın diğer şubesi arkadaşlar. Biliyorsunuz görümcelerimle, görümcemle daha doğrusu buraya gelmiştik hep beraber. İki aile burada tatil yapmıştık. Şöyle bakın. Hemen Utopia ile karşı karşıya Gold City'de. Orası da güzel bir oteldi. E T S'den bakabilirsiniz oraya. Oradan da memnun kalmıştık çünkü. Hemen gelelim Utopia World Otel'e arkadaşlar. Ana bina girişi buradan, tepede bir otel dediğim gibi. Buradan giriş çıkışlarınızı yapıyorsunuz. Hemen kapının önünde görevliler alıyor zaten sizin eşyalarınızı. Şöyle geçelim içeriye kadar. Çıkışlar var yine, girişler de var. Denize giden servis buradan kalkıyor. yirmi dakikada bir arkadaşlar. Buradan servise binebilirsiniz. Otelin içine girdiğinizde hemen sağ tarafta resepsiyon sizi karşılıyor. Şöyle göstereyim. Bu tarafta da bilgi işlem danışma. Hemen soğuk içecek servis ediyorlar size yoldan geldiğiniz için. Böyle arkadaşlar.
Hemen lobiye gidelim sizle. Burada yine böyle e, mağazalar, kuyumcular otelin içinde zaten genelde oluyor bilirsiniz. Evet, lobiye geldik. Burada akşamları oturup yine bir şeyler içebiliyorsunuz. Yine burada içki bölümü. Tabii biz tercih etmediğimiz için buralarla pek işimiz olmuyor. Ben zaten kahveyle yaşıyorum biliyorsunuz. Hemen yine burada da gece on ikiye kadar, kadar açık olan bir içecek bölümü var. Burada yine çay kahve bölümü, içecek bölümü. Hemen dolaplar var her yerde. Filtre kahve, diğer kahve makineleri. Orada Türk kahvesi, latte yaptırabiliyorsunuz. Espresso, americano. Yani aklınıza gele-, gelen bütün kahveleri yaptırabiliyorsunuz. Ya da alabiliyorsunuz makinalardan. Evet, dediğim gibi lobi katı böyle arkadaşlar. Ana binanın içi de böyle. Biz ana binadan değil villa odalardan tercih etmiştik, söylemiştim. Otelin içinde yine böyle mağazalar mevcut. Hiç girip bakmadım valla. Kışlıklar bile var bakın. Hemen böyle balkona çıkıyorsunuz. Buranın manzarası muhteşem. L tipi dönüyor. Otelin etrafı boyunca bu balkon dönüyor arkadaşlar. Şöyle bakın, Alanya ayaklarınızın altında. Çok güzel. Buralarda az kahve içmedim yani gerçekten. Çay, kahve, soğuk içecek vallahi pek almıyorum ben, biliyorsunuz beni zaten. Bu havuz sanırım artı on altı. Buraya küçük çocuk almıyoruz demişlerdi. Aynen artı on altı bir havuz. Duru olduğu için. Azra da gerçi daha on dört. Aynen burayı tercih etmiyoruz ama buranın manzarası da çok güzel bu havuzun. Zaten biz bu yukarıda takılmıyoruz genelde biliyorsunuz. Böyle canlarım. Hemen balkonun sonunda zaten diğer havuzları görüyorsunuz. Böyle merak edenler için çoğu yeri göstermeye çalışıyorum. Çünkü Instagram'dan da çok fazla mesaj var. Böyle balkonun bu ucu da buraya bakıyor.
Şurada bir resmimi çekmediler hala şu uçta. <laughs> Bu havuzda e, burası ya buraya da gelinebilir ama gelmiyorlar dediğim gibi. Bakın aslında tam denize karşı. Dedim bugün buraya koyayım, hemen dolmuş. Çok yedide yedi buçukta falan buraya havlu bırakmak lazım. Buranın çünkü e, şeyi az herhalde. Şöyle bakın. Karşıki havuz da ana havuz zaten. Binanın ön tarafına bakan. Yine bu havuzun arasında orada da snack bar var. Götüreceğim şimdi sizi oraya. Yine ana binanın karşısında da snack bar var. Böyle içecek bölümü, barlar mevcut yani her yerde. Hemen buradan yine havuzun olduğu bölüme iniyorsunuz. Restoran, buradan da giriş var. Yukarıdan da asansörle eksi bire inebilirsiniz. Kahvaltı saati şu anda zaten. Size çekmiştim kahvaltı salonunu. Burada da marketi var. Bir kere girdim herhalde marketine.
Markette her şey var. Yani turistlere e, süs eşyaları genelde onları düşünerek koyulmuş süs eşyaları mevcut bakın. Hep böyle euro fiyat. Şöyle bakın. Yine böyle çantalar, hatta tekstil bölümü bile var arkadaşlar. Nevresimler, pike takımları. Yani hep böyle euro hesabı yazmışlar. Öyle güzel, marketi de güzel yani. Şöyle takılar, gözlükler, her şey mevcut. Burada yine böyle şeyler var. Yine böyle mola yerlerinde oluyor ya. Onlardan var. Marketi de böyle canlar. Şu tarafta kıyafetler, işte şambiyeller falan. Çocuklar için suda oynayabilecekleri şeyler. Böyle. Marketimiz böyle <laughs> diyeyim size. Gezmeye devam edelim.
Burada detoks içeceği hazırlatabiliyorsunuz. Hemen yanında dondurma var. İşte akşamları mısır patlak oluyor belli bir saatten sonra. Burası da içecek bölümü. Akşamları oturunca güzel oluyor. Burası da hemen böyle akşam canlı müziğin olduğu, işte sahnelerin olduğu yer. Akşam buraya çok güzel sahne hazırlanmıştı. Bir otokat vardı zaten, biraz çekmiştim size, gördünüz. <clears throat> Burada böyle duşlar var yine. Yine şurada da oturma bölümü var ya. Otelin her yerinde oturabileceğiniz alanlar var.
Spor salonları falan öbür tarafta alt katta kaldı. Öyle. Böyle villalara iniyor yine. Bu taraf denize bakan villalar. Biz bu tarafta değiliz. Biz karaya bakan villa tarafındayız. Paketi öyle almıştık. Böyle. Bunun açılış saati var. Aynen. Kaçta açılıyormuş? on ile on iki otuz, on dört otuz ile on beş otuz falan filan. Böyle yine park mevcut. Bu aşağıdaki villalar da çok güzel. Dün etrafında gezdik. Hep böyle ormanın içinden sona kadar devam ediyor. O kadar çok varlar ki. Bu tarafın manzarası eşsiz zaten, çok güzel. Bakın hep villalar böyle. Genelde üç katlı, dört katlı. Ee, her katta üçer daire var. Kapasite çok yüksek dediğim gibi, misafir kapasitesi. Şöyle bir villada e, bir sürü aile konaklayabiliyor. Şuradan yine merdivenler aşağıya kadar sanırım üç sıra daha villa var böyle. Asansörler de var ormanın içinden. Böyle canlarım. Daha gitmediğimiz yer var mı diye bakıyorum bu tarafta. Ana binaya yakın olan yerler buralar. Buralar genelde gölge oluyor. Buralarda oturması, işte keyif yapması güzel oluyor. Burayı seviyorum. Ben buraya birkaç kere geldim, böyle tadını çıkardım. Hemen yine buradan o oval havuzun oraya çıkıyor burası da. Yine oranın da kendine ait bar bölümü var içecek için. En azından her yere onlardan koyulmuş ki tek bir yerde yok yani. Böyle. Oval havuz yok şu aşağıda, pardon. Bu genel havuzun bittiği yer. Oval olan şu aşağıda, evet. Bazen vallahi benim de kafam karışıyor arkadaşlar. <laughs> Gerçekten. Diyorum ya bugün buralarda takılalım dedim. İstemediler. Böyle. Yine içecek bölümü, kahveler, çaylar, içkiler.
Yani yer bulmama gibi bir şansınız yok otururken. Her yerde oturma alanı mevcut, öyle söyleyeyim. Çok fazla sayıda masa, sandalye. Türk bayrağımız orada mis gibi. Bakın. Orada resimler çektirdik ama bakmadım daha onlara. Oraya kadar indik yani. O villaların yolu o aşağıya kadar iniyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Şu denize inen asansör işte, bakın arkadaşlar. Merdivenlerden o asansöre ulaşabiliyorsunuz. Böyle iki üç merdiven inip ya da buradaki asansörlerle ya da otelin önünden servisle denize, plaja inebiliyorsunuz. Plajı, iskelesi orası zaten. Bu otele ait. Deniz çok güzelmiş ama işte gidemedik diyorum ya. Yani ana binaya yakın kullanabileceğiniz üç tane havuz var. Dediğim gibi en aşağıdaki artı on altı diye biliyorum. Şöyle. Böyle bakın. Yine aradan merdivenlerle her yere ulaşabiliyorsunuz ya da işte bina içinden asansörle, öyle söyleyeyim. Hadi bakalım şimdi öbür taraflara geçelim. Sonra bizimkileri uyandırmaya gideceğim. Daha kahvaltı yapmadık. Otelin kapalı havuzu, hamamı, saunası, masajı hepsi eksi ikide arkadaşlar bu arada. Burada işte e, kara tarafındaki villalara iniyorsunuz, bizim kaldığımız yerlere. Hem merdivenden hem şöyle orman içinde böyle e, tek katlı asansörler var. Bir kat çıkıp inebiliyorsunuz yani. O da hemen geliyor. Yani tek katlı olduğu için hemen geliyor. Biz inerken böyle ben merdiven kullanıyorum. Onda sıkıntı yok zaten de. Zaten hemen şuradayız biz. Ana binaya, ana binayla aramızda bir yol var. Daha aşağılardaki villalarda değiliz Allah'tan. O zaman bu tarafa gelmek biraz yorabilirdi. Genelde gerçi zaten aşağıdaki havuzu kullandığımız için sıkıntı olmazdı ama insan hani bu taraflarda da vakit geçirmek istiyor. Ben bu tarafı da seviyorum. Böyle bunlar da kara manzaralı, e, havuz manzaralı villalar, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Setur'dan seçerken o şekilde seçmiştik. Bakın hemen indiğiniz gibi asansörler. Yanında hemen merdiven, merdiven kullanmak isteyen. Her gün buralar sulanıyor. Ya personel o kadar fazla ki temizlik olsun, bahçe için olsun, mutfak. Yani her ihtiyacınıza hemen dönüyorlar.
Geneli de güler yüzlü. Ben daha böyle suratsız bir personel görmedim. Allah hepsi hemen günaydın, ilgi, alaka, bir ihtiyacınız var mı? Kapıları geziyorlar bazen, e, puanlama yapıyorsunuz işte bir ihtiyacınız var mı diye hemen soruluyor. Böyle üç asansör daha iniyor aşağıya arkadaşlar havuza ulaşmak için. Biz dediğim gibi tam en baştayız. Ana binanın, ana bina şurası. Ana binanın altındayız. Odamız burada. Zaten oda turunu çekmiştim, gördünüz. Bizimkileri uyandırdım. Saat ona geldi ben oteli falan çekeyim diyene kadar. Şimdi e, aşağıya havlu bırakmaya gidiyorum. Havlu kartlarını aldım odadan. Dedim ben gelene giyinin. Ondan sonra kahvaltıya çıkalım dedim. Karnımızı doyuralım. on birde, on bir buçukta falan bitiyor zaten kahvaltı saati. Yani gerçi aç kalma şansın yok. Snack bar açık. on buçukta açılıyor diye biliyorum. Akşam dörde kadar e, fast food yiyecekler, gözlemeciler açılıyor. Yani kahvaltıyı kaçırsan da dediğim gibi aç kalma durumun yok burada. Şimdi güzel bir yerden yine havlu seçelim, havlu bırakalım. Son günümüzü de güzel geçirelim. Şöyle asansörle inelim. İki tane daha ineceğiz. Yo, bir tane. Aynen. Bir tane mi kız, iki tane mi? Ay ben de karıştırıyorum valla. Evet, bu bölüme geldim. Zaten dün burayı çekmiştim size. Aqua Park bölümü burası. Snack bar hemen yukarısı. Havluyu şurada içeriden alıyoruz. Burası genel havuzu. Yukarıda da kaydıraklar mevcut. Dediğim gibi böyle üç tane asansör iniyorsunuz. Gün boyu burada vakit geçirmek için. Şurayı alayım hemen. Boşmuş. Şöyle kartınızı bırakıp buradan temiz alıyorsunuz. dört tane bıraktım. Akşam da buraya havluları getirip kart alıyorsunuz tekrar. Böyle arkadaşlar. Bir tane su alacağım. Artık bizimkilerin yanına gidiyorum. Su alayım da. İçim yandı vallahi. Yürü yürü. Şöyle şu üç taneyi aldım. Genel, dün de buradaydık. Genelde yine e, şeylere yakın yere, çocuk parkına, aman çocuk <laughs> kaydırağına yakın yere alıyorum. İyi oluyor. Suyumu da alıp artık gidiyorum bakalım. Hadi bakalım Elifciğim. Bugün iyi spor yaptın Elif. Duru Hanım günaydın.
Günaydın.
Uyuyabildiniz mi rahat?
Evet.
<laughs> Acıkmadın mı?
Hayır.
Hayır. <laughs> Açlık nedir unuttun sen.
Ne?
Açlık nedir unuttun.
Ne?
Hı?
Ne?
Unuttun diyorum açlığı falan.
Ardından dokuz on beş Nisan'da bizlere tekrardan olacak. Yarın ardından farklı yeni gösteride Lazer'le Şavas ben canlı müzik programıyla karşınızdayım.
Azra nereye gidiyorsun kızım? Gel. Şöyle ortak bir şeyler aldık. Karışık yiyoruz arkadaşlar. Ben peynir fazla alıyorum. Ee, burası böyle karbonhidrat bölümü. Azra Hanım waffle falan da almış. Böyle bakalım.
Arkadaşlar bana bakın, ben de bunlardan.
Afiyet olsun. Hadi inşallah bitirebilirsin. Kahvaltımızı yaptık. Birer de keyif çayı içtik. Odamıza geldik arkadaşlar. Bugün size oteli gezdirdim. Şimdi birazdan havuza ineceğiz. Belki yeni bir video başlatırım. Burada bugün son günümüz. Yarın nasipse öğlen yolcuyuz inşallah. Öğlen çıkış yapacağız. Veda edeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.